Ne oldu kooperatif işi?
Olur mu enişte hayal. Yengeç babamı dolduruşa getirmiş.
Getirir şerefsiz. Dinlesin sözünü onun da. Halil Kel. Parayı da kaptırmışlar.
elli milyon enişte.
Hüseyin götürmüştür.
Olabilir enişte.
Ben bilirim.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır? Ha?
Ne olmuş? Konuşamaz mıyız kayınbiraderimizle? Yasak mı?
Konuşun konuşun.
Bizim de kendimize göre işlerimiz var.
Limonatacılık mı?
Ne olmuş? Beğenemedin mi?
Sabri geliyor Sabri.
Ha? Bana bak. Lafını sözünü bil, dağıtmayayım dükkanı sabah sabah.
Hadi dağıt bakayım kolaysa.
Allah'tan başka kimseden korkumuz yok bizim.
Sen onu Sabri'ye söyle.
Bak hala konuşuyor. Koparırım bir tarafını için.
Yapma enişte.
Yaparım, haddini bilsin.
Bela mısın başıma sen be? Hadi gel de kopar bakayım.
Yapma Yusuf abi.
Bırak Asım gelsin, bozuvereyim fiyakasını şunu.
Ah!
Ah, ah ya, bir daha sabrede bakayım. Ha?
Buraya gel, kaçma. Bırak beni Asım. Gelme bir daha buraya, tamam mı? Gelme. Duydun mu beni?
Duydum duydum. Tut onu Asım, bırakma.
O anneciğim şarkımı söylüyorsun gene keyfinden.
Nay, nay. Evet yavrum. Anneannen geliyor. Babamız yetkili servis oldu.
O anneciğim öp kocanı da öyle yumuşak yumuşak.
Ne zaman geliyor annen Ulviye? Haziran sonu mu?
Öyle konuştuk ama dur bakalım, kesin tarihi verecek.
Cafer amca geldi.
Afiyet olsun, buyurun.
Buyur gözüm.
Guten Morgen Cafer amca.
Anneannen geliyor diye hemen Almanlaşma. Dumkov.
Gözünüz aydın efendim.
Nein Davut, Dummkopf yok. Bize dört şişe su Cafer Efendi.
Baş üstüne. İyi günler.
Cafer amca! Dört şişe!
Duydu Dumkov. Bağırıp durma. Geç otur.
Hı hı. Komm. Davut, söyleme şunu.
Evet baba, anneannemin yanında da söyleyeceksin, rezil olacağım valla.
Söyletme sen de.
Anne bak ne yaptı.
Nein Davut, taze ekmek yok sana. Kızarmışlar burada.
Yazık, yazık. Alman eziyeti. Kendi memleketimizin ekmeğini de yiyemeyecek miyiz artık?
Yeme baba, davul gibi oldun zaten.
Al. Sensin davul.
Tamam, tamam. Halis, güzel konuş babanla yavrum. Bak, program yapıyoruz anneannene. Nerelere götüreceğiz İstanbul'da?
Götürürüz anneciğim, bindiririz bir arabaya, Türk hamamı falan öyle sıcak sıcak.
Aferin götürün. Topkapı Sarayı, Sultanahmet, Süleymaniye. Görsün Osmanlı'nın ihtişamını.
Görsün baba, mert dayanır, namert kaçar.
Tabii tabii, kapalı çarşıya da götüreceğiz onu.
Götürün. Görsün zenginliğimizi. Hisar'a da çıkarın. Görsün Fatih'in toplarını. Bakıp titresin. Meydan gümbür gümbür deniz.
Aa, ne yapıyorsun Davut? Konuşuyoruz şurada. Bak, Abadi de korktu.
Korksun. Avrupa geliyoruz. Sıkı dur.
Aa,
Vur baba vur vur inlesin.
Nakom.